Bolu vatandaş İstanbul'a geldiğinde BoluKart'ı kullanabilecek. İstanbul'daki vatandaşlarımız Bolu'ya geldiğinde İstanbulkart'ı BoluKart gibi aynı şekilde kullanabilecek.
Harika. Bu iletişim birçok belediye tarafından duyulacaktır. Kıymetlidir. Arkadaşlarımın İstanbul'a olan sorumluluğu kadar Türkiye'nin her tarafına sorumluluğu var. Türkiye'nin iyi anlamda motivasyonu, iyi anlamda motor gücü olmak zorundayız. Bu misyonumuzu yerine getirmenin de iyi partnerlere ihtiyacı var. Siz de bize iyi bir partner oldunuz, iyi bir ortak oldunuz, çözüm ortağı oldunuz. Harika, çok sevindim. Nicelerini imzalamak dileğiyle diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
İstanbul'da sahip olduğumuz bilgi ve birikimi çevredeki, Türkiye'deki değerli diğer belediyelere bir değere dönüştürme hedefimiz vardı. Aslında bu hedef doğrultusunda Bolu attığımız ilk adım olacak bizim için.
Biz çok büyük heyecan duyduk. Yani İstanbul Kart'la ilgili atılım sadece ulaşım kartı değil artık. Günlük hayatta da yaygın şekilde kullanılabilecek. Şimdi biz bu çalışmanın sonrasında İstanbul Kart'ın altyapısını kullanarak aynısı BoluKart olacak.
Hangi partiden olduğunun önemi yok. Bizim kapımızı, biz İstanbul'uz, Türkiye'nin en önemli, en dinamik belediyecilik yapısıyız. Birikimleri var, deneyimleri var, tecrübeleri var, potansiyeli yüksek. Böyle bir şehrin bütün bu birikimini Türkiye'nin her köşesine paylaşma konusunda kararlıyız. Kapımızı kim çalarsa başımızın üstünde yeri var.
16 milyon için çalışıyoruz.